Efsane parkur.
Efsane parkur.
Sizinki burada kaldı.
Evet.
Yendik.
Yendiler. Merhaba arkadaşlar. UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? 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 Arkada ses.
Büyükleri.
Bugün neredeyiz?
Yürü. Ee, büyükler.
Küçüklerle büyükler.
Küçükler ve büyükler yaşıyor.
Evet, programa konuk olduk. Birazdan.
Biz ikimiz jüriyiz.
Ay çok heyecanlı. İkisi Ozan'la Mira jüri olacaklar. Ben yarışacakmışım.
Anne de ünlü.
Evet, ünlü ben. <laughs> Yarışacakmışım.
Biz jüriyiz.
Ne soracaklar bize acaba ya Ozan? Merak ediyorum. Dur, heyecanlandınız mı? Ben heyecanlandım.
Evet, çok merak ediyorum.
Siz jürisiniz tabii, heyecanlanmıyorsunuz.
Ben izledim. Heyecanlanıyoruz, heyecanlanıyoruz, çok heyecanlanıyoruz.
Heyecanlı mısınız? Titriyor musunuz? Bak titriyorlar. <laughs>
Çok heyecanlıyız.
Evet, sessizlik. Bir Umay ablanın sesini kontrol edelim önce.
Buraya ne deniyor çekim yapılan yere böyle?
Mutfak.
Hayır.
Edward Tutorial'da hangi oyun?
Stüdyo.
Şu an gördüklerimiz arasında.
Hadi ben oyun
Öğrencim.
Umay abla.
Burada karşılaştık.
Nasılsınız efendim?
Çok iyiyiz, çok teşekkür.
Nasıl geçiyor?
Çok eğlenceli geçiyor, heyecanlıyım.
Heyecanlı mıyız son oyunda? He?
Evet, evet ama, evet, evet ama hep bana böyle bir trafikler geldi ya.
Rövanşı alacak mıyız?
Evet, işte ben varım, siz varsınız. Evet, öğrencim.
Ciddi misiniz?
Tesadüfen.
Hadi ya.
Evet, ya.
Yok değil mi skripte?
Yani bilmiyorum, bilmiyorum.
Memnun musunuz? Ha?
Bakacağım ben şimdi biraz.
<laughs> Aynayı da göstermiyor değil mi bittikten sonra?
Kamerada bakacağım.
Bitti deyip şöyle, şöyle yapıyor.
Alışkın değilim.
Ee, ben acı biber sos diyorum. Acı biber sos buraya denk gelemezse ceza.
Nereye denk geliyor bu? Ha, oraya. Hmm, orada bir şey olması lazım.
Denk gelemezse ceza veriyor.
Değil mi bakayım?
Merhaba, ben Ozan'ın babasıyım.
Acı biber sos.
Bazen bazı videolara giriyorum.
İzlen.
Bazen.
Bazen.
Acı biber sos vereceğim onu.
Çok nadir fotoğrafım, çok nadir videom var.
Hayır.
O yüzden
Şu an çok nadir girdim yani.
Öyle ceza değil. Hayır ceza.
Aa, o ne be? Hayatım.
İzlen bana.
yani bir babası var yani Ozan'ın.
Soya sosuyla üzüm sirkesi.
Üç, iki.
Küçüklerle büyükler başlıyor. Vallahi lafı uzatmadan hemen konuklarımı çağıracağım. O kadar tatlılar ki ve bence öyle güzel oyunlar oynayacağız ki hemen gelsinler başlayalım, değil mi? Mira Hanım ve Ozan Bey geliyorlar. Ozan gelirken sen daha kısaydın, burada uzamışsın. Bakayım ne oldu? Bir yan yana durayım bakayım boyumuza.
Burada merdiven var.
Ha, burada merdiven, merdivenden ötürü uzadı. <laughs> Yani seninle Mira yan yana durmayı hiç istemiyorum. Çünkü içeride de söyledim efendim, benim bir e, kuralım var. Diyorum ki buraya gelen bu küçük hanımlar lütfen benden güzel olmasınlar. Benden şık olmasınlar. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hem çok güzel hem çok şık. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Bu kadar güzel, bu kadar sağlıklı, bu kadar aydınlık olmak için ne yapıyor, ne yapıyorsunuz? Bir formül var mı?
Sağlıklı besleniyoruz ve spor yapıyoruz.
Sağlıklı besleniyor, spor yapıyoruz. Başka? Var mı bir şey? Mesela oynadığınız oyunlar biraz daha seçtiğiniz şeyler şöyle aklı çalıştırayım.
Akıl oyunları oynuyoruz.
Değil mi? Umay'cığım hoş geldin. Ne iyi ettin de geldiniz.
Merhabalar.
Analı kızlı.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız Ozan Bey?
Ozan Bey'i de tanıyorsunuzdur herhalde bir yerden.
Tanıyorum galiba. Merhabalar Mira Hanım.
Evet, bilmekle ilgili Ozan'ın büyük bir takıntısı olduğunu hissediyorum.
Süper. Süper.
<laughs> Rekabetçiyiz biraz galiba, seviyoruz.
Hepsini bildim.
Ee, evet.
Ya, evet, bilelim.
O zaman hepsini bilerek ikinci, o zaman Ozan sen bassana şu butona, sonra da Mira bassın.
Tamam. Sen bas.
Bakalım ikinci oyunumuz ne?
İkinci geliyor.
Umay'cığım bir şeyler söylemek ister misin?
Merhaba. <laughs> Nasılsınız?
Çok heyecanlılar.
Çok eğleniyoruz, çok heyecanlıyım.
Bakmayın böyle dur.
Evet.
Nasıl bileceğiz, nasıl bileceğiz? Kim bilecek, kim bilecek?
Nasıl korktum ama gerçekten. Bak taşıtlarda korktum, bilemezsem, ah rezil olursam mahvoluruz diye. Ama bildik, hepimiz bildik.
Peki düdükler müdükler.
<laughs> Ama ne diyeyim ona? Ne diyeyim?
Gel gel.
Düdük giremez, değil mi?
Düdüklüler giremez.
Düdüklü tencere de olabilirdi bu, değil mi? Düdüklü tencereler giremez. Düdüklü neler var başka?
Düdüklü tencereler giremez.
Evet, giremez.
<laughs>
Hatırlıyorsun değil mi aşağı yukarı?
Şimdi neler giremez?
Sen benim elimi gördün mü?
Gördüm hocam. Bir parça gördüm.
Ne güzel anlarsın değil mi? Hazırsak üç, iki, bir. Ozancığım hep o tarafa bakıyorsun, tamam mı? Hiç kameraya bakmak yok. Süpersin.
Acaba sizce ne yapacağız? Şimdi böyle bir şeyler var, bir de benim elimde bir takım kartlar var. Var mı fikrin?
Ka kartların resimleri, şekilleri bu kartlarda bulacağız. Buradaki e, kartlarda.
Ozan sana sinirlenmeye başladı, fazla zekisin. <laughs> Her şeyi biliyorsun ya. Hemen her şeyi biliyor. Sence?
Kartta bu, bu fotoğraflardan bir tanesi çıkacak. Onu hepsinden bulmaya çalışacağız.
Mira sana da sinirlenmeye başladım. Yeter artık. Bence sen bileme Umay benim için.
Ben bilemeyeyim ya.
Yanlış bir şey söyle.
Ben bilemem zaten.
Ne olur ya.
Bilemem ben.
Yenildik ama ezilmedik.
Yenildik, yenildik, yenildik.
Değil mi?
Evet, kabul, kabul ediyorum.
Bir üç tanemiz var yani. Beşe üç.
Beşe üç. Süpersiniz. Vallahi gözler süper. Çok karışık.
Ben, ben nineyi bulurum öyle göz.
Bak ben bulurum tabii. Efsane parkur.
Efsane parkur.
Sizinki burada kaldı.
Evet.
Yendik.
Yendiler.
<laughs> Yenildik.
Vallahi yenildik.
Yenildik.
Şu oyunda yenildik. Biz büyükler yenildik. Demek ki küçükler bizi yeniyor.
Yenildik.
Sizi şeytanlar, şeytanlar.
Bir de hep minik minik şeyler çıktı. Vallahi buldular ya. <laughs> Babaya söyle, hep babamla oynuyor.
Bize çok benzer bir oyun var. Aynısı yani. Evde sürekli oynuyoruz o yüzden.
Ben bir daha gelmek istiyorum programa ama değiştirmek istiyorum. Jürilerimi değiştirmek istiyorum. Eğlendiniz mi?
Evet.
Aa, çok eğlendim ben.
Evet. Küçüklerle büyükleri
Küçüklerle büyükleri. Pazar günü izleyebilirsiniz. Nerede izliyorlar peki onu da söyle.
Disney Channel.
Disney Channel'da seyredebilirsiniz. Küçükler şunlar oluyorlar. Bunlar küçükler, ben büyükler. Tamam mı? Yarıştık, çok eğlendik.
Küçükler ile büyükler.
Evet, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Küçükler kazandı.
Bye bye deyin, bye bye.
Küçükler ile bebekler.
Şey ama ben söyleyeyim, çekimser kaldım.